Sayın basın mensuplarımız, değerli yöneticilerimiz, değerli klinik idari sorumlularımız, hepiniz hoş geldiniz hastanemize. Sizleri ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Ben kısaca bir kendimi tanıtayım. Tanımayanlar var, benim tanımadıklarım var. Adım Doktor Fazıl Kulaklı. Giresun Eğitim Araştırma Hastanemizin başhekimiyim 2 yıldır. Daha önce 2 yılda başhekim yardımcılığı görevlerinde bulunmuştum. Sizleri hem ağırlamak, hem birlikte olmak, hem de hastanemizde neler yaptık 2023 yılı içerisinde bunlarla ilgili bilgilendirmek istedik. Birlikte kliniklerimizin idari sorumlusu hocalarımızı da davet ettik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Hepsi buradalar. Hepsine ayrıca yine teşekkür ediyorum geldikleri için. Onlara da sorularınız olabilir. Ben onlara kısa kısa söz vermek de istiyorum. Kliniklerini belki tanıtmak isterler onlar da. Sunumuma başlamak istiyorum. Hastanemiz 3 Eylül 2021 tarihinde kuruldu. 350 yataklı olarak hizmete girmiş bir hastane. 2 Kasım'dan itibaren de 450 yatak kapasitesine ulaştık. 72.737 metrekarelik bir kapalı alanımız var. 340 servis yatağımız, 78 yoğun bakım yatağımız, 4 yanık yatağımız, 33 diyaliz yatağımız, 101 poliklinik odamız, 16 tane de ameliyathane salonumuz var hastanemizde. Biliyorsunuz hastanemiz eğitim ve araştırma hastanesi. Öğretim üyelerimiz, asistan hekimlerimiz ve uzman pratisyen hekimlerimiz çalışıyor hastanemizde. Diğer hekim dışı personellerimizle birlikte. Mevcut kadromuzda 95 öğretim üyemiz var. 12 öğretim üyemiz daha alınacak. Kadromuz 107'ye çıkacak. 33 uzman doktorumuz, 137 asistan doktorumuz ve 23 tane de pratisyen hekimimiz var. 300'e yakın hekim kadromuz var. Öğrencilerimizle birlikte de toplamda 2509 kişi bu hastanede çalışmakta. Yeni hizmetlerden bahsedeceğim. Rutin hizmetlerimizin dışında tabii bizim hastanemiz ortalama günlük 5000 hastayı muayene eden bir hastane. Günde de ortalama 15-16 bin personelimizle birlikte, hasta hasta yakınlarımızla birlikte günde 15-16 bin vatandaşımızın girdiği bir kurum burası. Siz de zaten gelirken yoğunluğu fark etmişsinizdir. Bununla birlikte tabii talep çok olduğu için cihazlarımızı da artırmamız, yenilememiz süreç içerisinde gerekiyor. Bununla birlikte biz tomografi cihazımız bir taneydi bura kurulduğunda. Bu yıl ikiye çıkardık. Yine MR cihazımız bir taneydi. Bu yıl yine ikiye çıkardık.
Endoskopi ünitemizde randevu sürelerimiz çok uzuyordu. Tek gastroenteroloğumuz var çünkü. Onunla birlikte genel cerrahi uzmanlarımızı devreye soktuk. Ek mesai sistemi başlattık ve randevu sürelerimizi 1,5-2 aya kadar kısaltmayı başardık. Türkiye standartlarının altında bir randevu süremiz var. Bununla birlikte anjiyografi cihazımızı ikiledik. Anjiyografi cihazımızı ikilemenin şu şekilde bir en önemli avantajı, tabii ki kardiyak kalp hastalarımız çok fazla şehrimizde. Biliyorsunuz yaşlı bir nüfusa hitap ediyoruz. Hastalarımız yaşlı. Dolayısıyla kalp hastalıkları ve inme hastalığı oldukça fazla görülüyor. İkinci anjiyografimizle birlikte, girişimsel radyolojiye kurduğumuz ikinci anjiyografi cihazımızla birlikte tabii ki birçok işlem yapılmakla birlikte inme hastalarını artık trombektomi gereken, yani girişimsel işlemle pıhtının alınması gereken inme hastalarını artık il dışına sevk etmiyoruz. Bununla birlikte kardiyoloji branşına da destek veriyor ikinci anjiyografi ünitemiz. Geçen yıl verileri paylaşacağım. Tam 3520 anjiyografi yaptık. Zeki Hocam aramızda, kendisine yine kalp damar cerrahi ve girişimsel radyoloji hocalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bu muazzam çabaları ve hizmetleri sebebiyle. ERCP ünitemiz ERCP ünitemiz şu anda çok nadir artık hastanemizden il dışına hasta sevk oluyor. ERCP onlardan bir tanesi. Bunun da sebebi gastroenteroloji uzmanımız Cumhur hocamız canla başla mücadele ediyor ama tek kişi yetişemiyor. Şimdi üniversitemiz bünyesinde rektör hocamızın da desteğiyle bir gastroenteroloji uzmanımız daha gelecek. Ondan sonra da inşallah ERCP sevklerimiz de bitecek. Sıfıra yakın olacak sevk sayımız. 2023 yılında 683.581 hastamızı muayene ettik. Bunlardan 452.000 hasta, 452.000 MHRS randevusu açtık. Bunu ben her sene söylüyorum. Burada önemli bir durum var. Biz 452.709 MHRS randevusu açtık. Ancak 288.000 hastamız muayene oldu. Yani yaklaşık 140.000 civarında bir hastamız muayene olmadı. 150.000 civarında hastamız muayene olmadı. Yani randevu almalarına rağmen muayene olmadılar. Bu doğrultuda eskiye göre daha iyi olmakla birlikte randevu alan hastalarımızın muayenelerine gelmeleri çok önem arz ediyor. 288.000 randevulu hasta muayene etmenin yanında 395.000 randevusuz hasta muayene ettik. Yani neredeyse iki katı kadar da randevusuz hasta muayene ediyoruz randevulu hastalarımızın yanında.
Bununla birlikte acil serviste 142 bin hastamıza hizmet verdik. Tabii hastanemizin doluluğu hepinizin takdiri, %90'ın üzerinde dolulukla çalışıyoruz. Hem servislerimiz hem yoğun bakımlarımız %90'ın üzerinde bir dolulukla hizmet vermekte. Bu yüzden bir ek bina talebimiz oldu. Ek bina ile ilgili çalışmalarımızı başlattık. Hem bürokratik açıdan hem siyasi açıdan. Yakın dönemde inşallah müjdeli haber bekliyoruz ek bina ile ilgili. 48 bin hastamıza MR, 60 bin hastamıza tomografi, 37 bin hastamıza ultrason yaptık. 3520 hastamıza da anjiyo yaptık. Bu 2021'de 956 son 4 ayda, 2022'de 3099, 2023'te 3520'ye kadar anjiyo sayımız arttı. Kemoterapide 5375 hasta seans kemoterapi, 20.304 seans diyaliz işlemleri, 4091 seans girişimsel radyolojide hizmetler yaptık. Bununla birlikte fizik tedavi ünitesinde binlerce seans tedaviler yaptık. 8178 hastamıza endoskopi, kolonoskopi, 7163 hastamıza nükleer tıp hizmeti, 5530 hastamıza PUVA ve 168 hastamıza da uyku laboratuvarında hizmet verdik. Bizim özel polikliniklerimiz var. Rutin poliklinik hizmetlerimiz yanında spesifik özel kurduğumuz polikliniklerimiz var. Bunlardan bazıları Murat hocamızın yaptığı, Murat Danışman'ın pediatrik ortopedi polikliniği. Bu çocuk hastaların ortopedi hizmetini karşılıyor. Yine pediatrik rehabilitasyon polikliniği çocuk hastaların fiziksel tıp ve rehabilitasyon hizmetini karşılıyor. Yine Ural hocamızın kurduğu pediatrik üroloji polikliniğimiz var. Çocuk hastaların ürolojik işlemlerine hizmet veriyorlar sağ olsunlar. Yine Erhan hocamızın, Erhan Demirelli'nin kurduğu androloji polikliniğimiz. Tuğcan hocamızın kurduğu ortopedik onkoloji polikliniğimiz. Şafak hocamızın yaptığı prematüre retinopatisi, ROP denen yeni doğanlara yapılan bir muayene yöntemi. Şafak hocamız yapıyor göz kliniğinden. Yine Oğuz hocamızın endokrinden başkanlık ettiği diyabetik ayak polikliniği. Yine plastik cerrahımızın ilgilendiği yara bakım polikliniği. Kulak burun boğazdan Yonca hocamızın ilgilendiği uyku polikliniği ve yeni kurduğumuz sağlıklı yaşam polikliniklerimiz bizim spesifik özellikli polikliniklerimiz. Giresun'da ilk kez yapılan operasyonlara Giresun'da ilk kez yapılan birçok operasyon ve işlemler yapıldı. Bunları zaten haberlerde paylaştığımız için tek tek söylemeyeceğim. KBRN ünitesini kurduk. Kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer tehdit demek KBRN. Hastanemizde KBRN ünitemiz açıldı, kuruldu. Teknik atölyelerimiz var. İşte marangozhane ve biyomedikal cihazları tamir ettiğimiz, artık kendi dolaplarımızı, kendi Malzemelerimizi kendimiz üretebiliyoruz, kendimiz tamir edebiliyoruz. Yoğun bakım hemşireliği sertifika programını açtık. Yakın dönemde kulak burun boğaz hocalarımızın, Devrim hocamızın, Yonca hocamızın, Volkan hocamızın da desteğiyle Ulusal Yeni Doğan İşitme Tarama Referans Merkezi olduk. Bebek Dostu Hastaneyiz. Yine üroloji kliniğinin önderliğinde böbrek taş kırma ünitemizi hizmete açtık. Sosyal ve organizasyon komitemiz var. Sosyal organizasyonlar yapıyoruz. Selçuk hocamızın yine önderliğinde farmakoloji ve ilaç danışma birimini ve klinik araştırmalar etik kurulunu kurduk. Yine göz enjeksiyonları için intravitreal enjeksiyon kabinini kurduk. Kan alma ünitelerimiz dağınıktı. Onları tek, tek merkez haline getirdik. Servis doluluklarımız dolayısıyla günübirlik tedavi alması gereken hastalarımız çok bekliyorlardı. Onlar için bir günübirlik servis kurduk. Yine yani Kerasus Journal of Medicine denen bir akademik tıbbi dergi kurduk hep birlikte, öğretim üyelerimizle, hocalarımızla birlikte. O da Ocak ayında inşallah ilk yayını çıkaracak. Radyoterapi ünitemizi aktif hale getirdik. Patoloji laboratuvarımız Cevdet Yerli Beyefendi tarafından yapılan bağışla birlikte Cevdet Fatma Yerli Patoloji Laboratuvarımız tamamen yenilendi. Onun için hocalarıma ve Cevdet Bey'e teşekkür ediyorum. Merhume Fatma Hanım'a da rahmetle anıyorum. Kornea nakli yaptık ilk defa yakın dönemde. Bu da Giresun'da ilk defa yapılan bir hizmetti. Yine fiziksel tıp ve rehabilitasyon kliniği de TUS'ta ciddi bir başarı elde ederek Türkiye 9.sü oldu 69 ünite, üniversite ve eğitim araştırma hastanesi arasında. Onlar da ciddi katkı sağladılar. 2022 yılında da adli tıp birimini kurmuştuk. Adli tıp yoktu hastanemizde. Şu anda İlhan Hocam ve Muazzez Hocam'la birlikte adli tıp birimimiz var. Yine bölgede bir ilk olan, hala bize ciddi sevk gelmesini sağlayan üroloji ve radyoloji kliniklerimizin ortak yaptığı MR transfüzyon biyopsi işlemini yapıyoruz hastanemizde. Genel muayene polikliniği denen bir sistemimiz var. Hastanemize özel bir sistem. Bu şu demek, ayaktan hastaları mümkün olduğunca geri çevirmiyoruz. Ancak tabii ki hekimlerimizin bakabileceği hasta sayıları belli. Belli bir sayıları oluyor. Onlar da tabii ki insani değerlerle çalışmak zorundalar. O hasta sayısının üstüne çıktığımız zaman bazı hastalar tabii ki muayene olamayabiliyor, nadir de olsa. Bu durumda da aile hekimliği kliniğimiz, Neslişah Hocam burada, Hastalarımızı yönlendiriyoruz ve hastalarımız hastaneden geri dönmüyorlar bu şekilde. Muayenelerini oluyorlar. Eğer hastalarımızın tedavileri yapılabilirse orada tedavi yapılıyor. Eğer başka branşa ihtiyacı var ise konsültasyon üzerinden aynı gün başka branşa yine muayene edilebiliyor. Acil bir durumu var ise de acil servise yönlendiriliyor. Bu şekilde hastalarımızın hiçbirisini hastanemizden geri döndürmemeye çalışıyoruz. Yine 2020'de menisküs nakli yapmıştık Cem Hoca'nın önderliğinde. Buna devam ediyoruz. Hastanemiz yine söylediğim gibi birçok kursa ev sahipliği yapıyor. Yakın dönemde Türk Üroloji Derneği Doğu Karadeniz Şube Başkanlığı'na da seçilen Ural hocalarımızın yaptığı bir PNL kursu vardı. Bununla birlikte birçok diğer kursa da ev sahipliği yaptık. Nükleer tıp ünitemiz ve eğitim planlama kurulu da 2022'de yaptık. Son olarak neler yapmak istiyoruz bundan sonra? Ek binaya ihtiyacımız var. %90'ın üzerinde dolulukla çalışıyoruz. Dolayısıyla ek bina için gerekli bürokratik ve siyasi çalışmalar yapılıyor. İnşallah müjdeli haberi alacağız diye düşünüyoruz. Güneş enerjisi panelleriyle birlikte hastanemizin elektriğini oradan sağlamayı planlıyoruz. Yine elektrikli şarj üniteleri kuracağız. Sağlık turizmine ile birlikte dış şehirlerden veya dış ülkelerden hasta gelmesini planlıyoruz. Burada Emel Hocam da burada. Bunu Otobrewery sendromu denen bir sendroma yakın zamanda bir hastaya tedavi verdik. Bu hastamız hani basında da çok yer buldu bu hastamız. Ulusal basında da çok yer buldu. İçmeden sarhoş olma gibi bir terimle. Bu hastamız böyle normalde alkol almamasına rağmen alkol düzeyi yüksek oluyor. Hani şu anda Giresun Eğitim Araştırma Hastanesi Türkiye'de bu hastalığın aslında tedavisinin bir merkezi haline geldi. Hatta Emel Hocam da burada, belki birazdan bir şeyler söyler. Orta Doğu'nun da merkezi olma teklifi aldık. Sadece Türkiye'nin değil, Orta Doğu'nun da merkezi olma konusunda bir teklif aldık. Bunun için tabii alana ihtiyacımız var ama sağlık turizmi kapsamında Giresun'u adını duyuruyoruz ve devam edeceğiz. PET cihazımızla ilgili burası PET cihazının yeri. Şu anda bulunduğumuz yer PET cihazının yeri. İnşallah 2024 yılı içerisinde burada PET cihazı olacak. İlk 6 ay içerisinde de gelmesini planlıyoruz. Psikiyatri servisimiz yoktu hastanemizde. 6. katta psikiyatri servisimizi kurduk. Fatma Gül Hocam'ın da büyük desteğiyle. İnşallah yakın zamanda hizmeti açacağız. Tadilatı tamamlandı.
Kalp damar cerrahisi yoğun bakım 6 yataklı yaptık. Tadilatı bitti. Yine bu da yakın zamanda hizmete girecek. Bir bağışçımızın sağ olsun ismini açıklamak istemeyen bir bağışçımız hatırı sayılır miktarda bir bağış yapacak ve 12 yataklı bir yoğun bakım ünitemiz daha olacak. Projesi çizildi, planı hazır. Yakın zamanda kuracağız. Bir de asansörlerimizi yenilemek istiyoruz. Asansörlerimiz arıza çok yapıyor maalesef. Az önce söylediğim gibi 15-16 bin insanın girdiği bir kurum burası. Sürekli çalışan asansörlerimiz var. Onları da yenilemek istiyoruz. Bununla ilgili de ödeneğimiz geldi. İnşallah 2024 yılı içerisinde asansörlerimizi yenilemek istiyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Birkaç hastamızı da davet ettik. Az önce söylediğim özellikli işlemleri yaptığımız hastalarımızdan da birkaç hastamızı davet ettik. Öncelikle sözü onlara vermek istiyorum. Tabii kanser cerrahisinden falan bahsetmedim ama bunlar artık rutin işlemlerimiz. Kanser işlemleri, laparoskopik kanser cerrahileri, beyin tümörleri, diğer işte karotis açma, TAVI ve benzeri birçok işlemimiz artık rutin işlemlerimiz. Bunları tek tek anlatmaya gerek olmadığı kanaatindeyim. Hastalarımıza ben söz vermek istiyorum müsaadenizle. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Yapayım, yanlış anlaşılmasın. Orta Doğu'nun merkezi olma konusunda bazı hastalıklarda, mesela bu otobrevi sendromu da biz böyle bir teklif aldık. Çünkü Türkiye'de genelleme olarak hani Orta Doğu'nun merkezi olma gibi genelde öyle bir hedef şu anda koymadık.
Genelleme olarak.
Ama Karadeniz'in çoğu branşta bir merkezi olma, özellikle Doğu Karadeniz'in merkezi olma konusunda bir hedefimiz var, doğrudur. Psikiyatri hocamız tek kişi değil, 2 yıl önce tek kişiydi. O dönemde çok zorlandı. Ama şu anda 5 uzmanımız var. Bir kişi daha katılacak aramıza. Şu anda gayet sayımız yeterli.
Ben örnekleme verdim. Kanser hastanın rutin işlediğini ifade ediyorsunuz ama onkoloji bölümünün içinde bulunduğu durumu hepimiz biliyoruz.
Psikiyatri anlamı.
Ben bir bilimsel olarak ifade etmek istemedim bunu.
Evet. Tamam.
Genel anlamda ifade ederseniz.
O Ordu'ya aslında biz şöyle, Ordu'ya gönderdiğimiz hasta sayısı çok azaldı bizim. Ordu'dan hatta mevcut baktığımız hastaların %20, az önce cerrahi olan hastalarımızdan biri Ordu'dan gelen bir hastamız. Ordu'dan aslında %20 oranında da Ordu'ya hitap ediyoruz biz şu anda. Hani hastane olarak Ordu'dan daha güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Sadece radyoterapide biz Ordu'ya sevk ediyorduk radyoterapi açılana kadar. Radyoterapi ünitemiz açıldı. Şu anda ekip anlamında standart bir hizmeti vermeye çalışıyorlar ama daha iyi yere gelmemiz lazım. Üniversitemiz de o konuda bize destek oluyor. Bir radyasyon onkoloğumuz daha gelecek şimdi. Ekibi kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Bir dönem onkoloji hocamız olmadı. Şu anda onkoloji hocamız da var. O yüzden hastalarımız onkoloji anlamında da Ordu'ya şu anda gitmiyorlar. Biz aslında Ordu... Efendim?
Yeterli mi?
Tabii ki daha fazla olmasını talep ediyoruz. Bakanlıktan da istiyoruz. Üniversitemizden rektör hocamız da destek oluyor. Ama tabii onkoloji branşı biraz sayısı az bir branş. Ve özelde çok ciddi maddi karşılığı olan bir branş. O yüzden kamuda pek kalmıyorlar onkoloji uzmanları. Ama mümkün olduğu kadar sayısını artırma hedefimiz var. Covid ile ilgili Arzu Hocam zaten açıklama yaptı. Covid şu anda bizim o çok zorlandığımız Covid değil. Mutasyonlarla birlikte üst solunum yolu enfeksiyonu gibi değerlendiriliyor. Ama özellikle bağışıklığı zayıf kişilerde, yaşlılarda tabii önemli olabiliyor. Eşlik eden sistemik hastalığı olanlarda. O yüzden yine sosyal mesafemize, eğer hastaysak maske takmaya dikkat etmemiz lazım. Bu aslında hayatımızın bir parçası olmalı Covid ile ilgili. Şu anda Covid ile ilgili önlenemez bir durumumuz yok. Standart işlerimiz devam ediyor. Sadece biraz sayısı arttı. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Psikiyatri kliniğimiz aslında iyi. Yani sayısı iyi psikiyatri doktorlarımızın. Ama dediğiniz gibi plastik cerrahımız bir kişi. Bazı branşlarda tek kişiyiz. Bu hekim hem aynı zamanda işte tek branşlar ameliyat da yapmak zorunda, servis hastasına da bakmak zorunda, yoğun bakıma da bakmak zorunda, poliklinik de yapmak zorunda ve tek kişi ilin aciline de bakmak zorunda. O yüzden tabii ki tam yetişemeyebiliyor her şeye. Biz daha çok acil vakaları mutlak surette yönetmek zorundayız, acil vakaları. Ama poliklinik anlamda evet, randevu bulmakta tek branşlarda özellikle zorlanıyoruz. Diğer randevu problemimiz olan branşlar gözden bahsettiniz. Yani bir göz doktoru şu anda günde 100'den fazla hasta bakıyor zaten. Bakabileceğinin aslında maksimumunda bakıyorlar. Talep çok fazla. Biz maksimum düzeyde karşılamaya çalışıyoruz. Randevuda sadece ben şunu belirtmek istiyorum. Az önce dediğim gibi 452 bin MHRS açmışız biz geçen sene. 452 bin, 288 bin kişi muayene olmuş. Buradaki 170 binlik fark randevu alıp gelemeyen vatandaşlarımız. Dolayısıyla aslında biz 452 bin MHRS açmışız bir yılda. Gözün de MHRS'leri göz kliniğinde bir hekimimize biz şu anda diyoruz ki tabii karşılıklı konuşarak işte 48 MHRS açıyor bir hekim. Yani bir günde 48 randevulu hasta ve bir o kadar da ayaktan hasta alıyor. Yani 100 tane hastaya bakıyor bir göz uzmanımız. Zaten bakması gerekenin çok üstünde bakıyorlar. Yani onun dışında da bunu nasıl çözebiliriz? Yeni göz uzmanlarıyla çözebiliriz. İşte ek mesai yapmaya çalışıyoruz dönem dönem. Onlar da çok yoruluyorlar. Bir dönem açıyoruz. Yorulduklarında biraz es veriyoruz. Sonra yeniden açıyoruz gibi. Bu şekilde çözümler bulmaya çalışıyoruz. Bir de bizim Az önce bahsettiğim genel muayene polikliniğimiz var. Bu şekilde gelip ayakta muayene olamayan hastalarımızı oraya yönlendiriyoruz ve o gün muayene olma zorunluluğu varsa konsültasyon üzerinden diğer branşlara yönlendiriyoruz. Tabii sağlık turizmi hastanemizde sağlık turizmi birimi kuruldu. Başında da İlker hocamız var, genel cerrahi hocamız. Sağlık turizminin amacı daha çok yurt dışından hastaları hastanemize, Giresun'a gelmelerini sağlamak. Çünkü Türkiye'deki, hastanemizdeki hani tıp hizmetleri yurt dışındaki tıp hizmetlerinden daha üst düzeyde ve bu gerçekten tercih ediliyor. Şimdi biz sağlık turizmini başlattık. Burada bizim şu anda az önce Emel Hocam'ın dediği otobrevery sendromu denen sendrom. Mesela şu anda bir hastamız geldi İzmir'den. İşte İstanbul'dan gelecek olanlar var. Bir önceki hastamız İstanbul'dan gelmişti. Yurt dışından Emel Hocam yanılırsam düzeltin ama Amerika'dan galiba hocama bir teklif geldi. Yani bunu yaptığımız için işte biz sizi Orta Doğu'nun merkezi yapmak istiyoruz. Yani Giresun'u dediler. Tabii ki bu ciddi bir, tabii ben 3 kişi saydım ama en az 20-30 kişi bizi aradı bununla ilgili Türkiye'nin değişik illerinden. Ama tabii ki bu hastaları biz yatırıp tedavi ettiğimiz zaman kapasitemiz yeterli olmadığı için normal hizmet gerektiren hastalara cevap veremeyeceğimiz için biz bir bir alıyoruz şu anda. Ek binamızı planladığımızda bu tür sağlık turizmi için gerekli alanları da oluşturmak istiyoruz. Çünkü bu otobrevery sendromu için ihtiyacımız olan en önemli şey hekimlerimiz, yönetimin desteklemesi, bir de yemeğini yapmak yani hani ona özel yemek yapmamız lazım. Emel Hocam kendi evinden getirdi o hastanın yemeklerini. Kendisi yaptı sağ olsun yani hiç tabii bunlar bilinmez ama Emel Hocam evinden kendi yaptı getirdi o ilk hastanın yemeklerini. Şimdi biz yönetim olarak ona destek olacağız. İzmir'den gelen hastamız başladı. Bununla Giresun'u dünyaya duyurmak istiyoruz. Tabii ki duyuldukça da diğer branşlar. Daha çok kozmetikte sağlık turizmi çok şey. Türkiye'ye çok hasta geliyor kozmetik için. İşte burun yaptırma, estetik yaptırma, saç ekimi ve benzeri. Şimdi bu hizmetleri biz kozmetik anlamda da hizmet veriyoruz. Yonca Hocam burada, plastik cerrahımız burada. Burun ameliyatları çok yapıyoruz. Çok ciddi de talepler var. Ama tabii ki bu kozmetik işleri ön plana alamayız. Çünkü o zaman rutin hasta taleplerini karşılayamayız. Bunları da bir şekilde karşılamaya çalışıyoruz açıkçası. Ek bina konusunda da şimdi bizim hastanemiz maalesef eğitim araştırma hastanesi olarak planlanmamış. Yani burası çok güzel bir devlet hastanesi. Yani çok güzel bir 200 yataklı devlet hastanesi olur burası. Mükemmel bir 200 yataklı devlet hastanesi. Gerçekten yapısı, mimarisi çok beğeniliyor. Biz de il dışından hocalarımızı falan misafir ediyoruz. Gerçekten çok seviyorlar hastaneyi, beğeniyorlar. Ama mesela bizim burada olan öğretim üyelerimizin kendi şahıslarına ait odaları yok.
Yani oturup bir bilimsel çalışma yazabilecek bir odaları yok yani. Poliklinikte oturursa yazamaz ve benzeri. Şimdi veya bizim dersliklerimiz yok. Bakın konferans salonumuz yok. Burası PET yeri. PET cihazının yeri burası. Bir konferans salonumuz yok hastanemizde. Yani o yüzden bizim ek binaya ihtiyacımız var ve ek binayı biz projesini çizerken hem İl Sağlık Müdürlüğümüzle, hem rektörlüğümüzle, hem dekanlığımızla, hem hocalarımızla birlikte çizeceğiz. Ne ihtiyacımız varsa biz onları isteyeceğiz ve alacağımızı düşünüyorum inşallah.
Yer belli mi hocam?
Yer şöyle kesin belli değil ama evet çevremizde üniversitemizin arazileri var. Yani yerde sıkıntı olmayacak kanaatindeyiz. Henüz net belli değil ama sıkıntı olmayacak kanaatindeyiz. Bakanlığın da görüşünün olumlu olabileceğini düşünüyoruz. Olumlu olduğunu düşünüyoruz daha doğrusu. Tabii burada hem bürokratik hem siyasetçilerimize desteği, sizlerin desteği gerekiyor. Bunu başaracağımıza ben inanıyorum açıkçası.
Hocam kaç metre kapalı alan belli mi?
Ek binanın mı? Henüz şöyle, biz ek binadaki planımız şu aslında. Dahili branşları daha çok ek bina içerisinde değerlendirmek istiyoruz. Çünkü ek binada şimdi ameliyathane ve benzeri unsurları da oraya kattığımız zaman çok masraf çok arttıkça işler gecikebiliyor. Biz daha çok bu hastane zaten bizim cerrahi şeyimizi karşılar rahatlıkla kanaatindeyiz. Daha çok dahili birimleri diğer hastaneye katmak istiyoruz. Kare anlamda net bir şey söylemeyeyim. Yanlış bir yapmak istemem ama yeterli düzeyde yapmak istiyoruz. Çünkü hocamın dediği gibi mesela bizim bir psikiyatri kliniğimiz yok. Ama biz buna adayız. Yani bizim psikiyatri uzmanlarımız, İlhan Özdemir'deki uzmanlarımız da dahil olmak üzere bunu yapabilirler. Yapmaya da gönüllüler. Mesela biz Karadeniz'in kapalı psikiyatri merkezi olabiliriz. Multidisipliner olduğumuz için. Buna adayız. Bunu oraya koyacağız. Birçok eksiğimiz var. Kreşimiz yok mesela. 1700 personelimiz var. Ama kreşimiz yok. Yani basit gibi görünen ama çok önemli bir sorun. Bunları hep planladık. Kafamızda var. İş netleşince proje çizme aşamasında sadece de kendimiz değil, paydaşlarımızın da görüşünü alarak hep birlikte Giresun'a güzel bir bina kazandırmak istiyoruz açıkçası.